Tasarımcı da aşağı yukarı 30 birimlik bir kar koyuyor. Burada AVM market ve online için konuştuğumuz rakamlar yaklaşık olarak 30 birim. Toplamda 100 birimden bahsediyorum. Normalde aslında 40 birim olan ürün bizim evimize gelene kadar 100 birim oluyor arkadaşlar. Bundan mutlu muyuz? Değiliz. Çok mutsuzuz. Çünkü 40 lira ödeyecekken 100 lira ödüyoruz. Peki bunu geri çevirme imkanımız olabilir mi? Elbette mümkün. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle şu AVM market zincirini iptal ediyoruz. Dolayısıyla biz burada 30 birimlik bir karımız cebimize kalmış oluyor. Online olarak biz siparişimizi verdik. Ürünlerimiz sisteme dahil olduğunda, ürünler geldiğinde 30 birim tasarruf sağlıyoruz. Tasarruf sağlamış olduğumuz bu 30 birimlik ürünü istersek sevdiğimiz eşimiz, dostumuz, akrabamız, komşularımız, arkadaşlarımız onlara satış yapabiliriz. Dolayısıyla aslında 30 birimlik bir gelir elde edebiliriz satıştan kaynak. Fakat açıkçası benim için bu bir hobi. Çok ilgimi çektiğini söyleyemem. Ama en çok beni heyecanlandıran taraf bir girişimci olarak da aslında yeni bir iş sistemini kurmak. Şimdi bu yeni iş sistemimiz aslında varlık tabanlı iş sistemi diyorum. Varlık tabanlı iş sistemi nedir? Sürdürülebilir, sürekli akarı olan, aslında sizin çocuklarınıza dahi bırakabileceğiniz kalıcı gelirler arkadaşlar. Günümüzde bu ne kadar önem kazandı? Buna bizzat şahit olduk şu pandemi süresi içerisinde de. Şimdi gelin size biraz o sistemden bahsedeyim. Hemen hızlıca temizliyorum yüzeyimi. Şimdi bizim sistemimizde her şey aslında çok matematiksel ve net. Burada bir puanın karşılığı 8 TL'dir. Yani siz bir ürün satın aldığınızda onun puan karşılığı çarpı 8 diye hesaplayabilirsiniz. 200 puanlık bir alışveriş yapmanız durumunda bunun dilimi %3'lüktür arkadaşlar. İşte 200 puan, 600 puan, 900 puan gibi puanlarımız var ve dilimlerimiz var. Ta ki 10.000 puana geldiğinizde %21'lik dilime gelmiş olursunuz. %21'lik dilime gelene kadar buradaki gelirleriniz zaten katlayarak gidiyor. Ama %21'lik dilime demek aylık 7.000-8.000 TL standart gelir elde etmek. 7.000-8.000 TL. Şimdi bu sizsiniz. İşi fark etmişsiniz. Gelecekle ilgili kaygılarınızın azalacağını hissetmişsiniz. Bu sizsiniz arkadaşlar. Buraya sizi koyduk. Şimdi siz burada %21'lik dilimi nasıl oluşturacaksınız? %21'e nasıl erişeceksiniz? Tek başınıza bunu yapmanız gerçekten zor. Bu bir takım işi. Dolayısıyla sizin alt takımınızı oluşturuyoruz. Pandemiden etkilenmiş, ekonomik olarak belki zor durumda kalmış olan bir arkadaşınız olabilir. Güzel gelirlerin farkındalığını yaşamış olan akrabanız olabilir. Fırsatları fark eden bir başka dostunuz olabilir. Takım olarak hep birlikte çalışarak %21'i yakalıyorsunuz. Siz %21'i yakaladığınızda aylık 7.000-8.000 TL kazandığınızda takım arkadaşlarınız diyorlar ki biz de istiyoruz. Biz de %21 yapmak istiyoruz. Okey, hodri meydan. O halde bu arkadaşlar da %21 olabilir mi? Sağlam ekiplerle, gerçekten ürünlere olan inançla gayet tabii olabilir. Bunların da %21 olmasıyla birlikte aslında sistem size diyor ki %21 yaptığınız her ekip arkadaşınız için sana artık standart her ay 4000 TL para vereceğim. Yani siz 4000, 4000 ve 4000 TL, 12.000 TL takım arkadaşlarınızdan elde ettiğiniz gelir geliyor arkadaşlar. 8.000 TL'de zaten sizin kendi geliriniz vardı. 20.000 TL oldu mu? Aylık gelirimiz 20.000 TL. Şimdi şöyle yapalım. Bunu siz istediğiniz kadar çoklayabilirsiniz. Bu tabii ki 3 kişilik bir çoklama. Eğer bunu 6 kişiye çıkaracak olursanız bu kez geliriniz 50.000 TL'yi buluyor. Bu aylık gelirden bahsediyorum arkadaşlar. Bu arada bonuslar hariç. Burada gezilerimiz var. İnanılmaz keyifli gezilerimiz var. Bunlar hariç. Sadece aylık minimum gelirden bahsediyorum. Şimdi burada yapılacak olan sistem aslında son derece basit. Lütfen sistemi çok kompleks halde düşünmeyin.
Hepimiz dişlerimizi fırçalıyoruz, değil mi? Yani bir diş macunu ihtiyacımız oluyor. Hepimiz duşa giriyoruz. Ben de giriyorum. Saçımızı şampuanlıyoruz. İşte duş jeli kullanıyoruz. İşte ellerimizi yıkarken sabun kullanıyoruz. Bulaşıklar yıkanırken işte sıvı bulaşık deterjanı ya da makinemizde bulaşık deterjanı kullanıyoruz. İşte çamaşır makinesi. Aslında kısacası ben size diyorum ki standart olarak kullandığımız ürünlerimizi daha sağlıklı, son derece başarılı, dünyanın aslında en başarılı, en sağlıklı ürünlerini üreten bir sisteme geçirmekle bütün işlem çözülmüş oluyor. Aslında bu kadar basit. Yani siz aslında sağlıklı ürünler kullanmayı tercih ederek sisteminizi ve paranızı çalıştırmaya başlıyorsunuz. Hem sağlıklı ürünler kullanıyorsunuz, hem üstüne üstlük bir de para kazanıyorsunuz. Müthiş güzel bir çevre ediniyorsunuz. Daha ne olsun? Geziyorsunuz. Şimdi ben biraz da size hani ürünler dedik ya, bu ürünlerle ilgili olan sistem nasıl ilerliyor? Ondan bahsetmek istiyorum. Hemen emojilerimizi indiriyorum. Hızlıca siliyorum. Bizim kalbimiz ürünler. Ürünlerle ilgili beni en çok etkileyen, evet ürünlerin çok sağlıklı, inanılmaz denetimlerden geçerek en doğal ortamlarda üretilmesi, bunlar okey. Fakat cazip olan bir taraf sistemin bir, giriş ücretsiz, denemesi bedava. Yani siz sadece kimlik bilgilerinizi veriyorsunuz, size bir account, bir hesap açılıyor. Bu hesapla birlikte sisteme girerek hemen %30 indirimli alışverişinizi yapmaya başlıyorsunuz. Şimdi alışveriş yapmaya başladınız. Size sistem diyor ki, diş macunu mu aldınız? Kullandınız. 2 ay, 3 ay. 3 ay sonunda dediniz ki ben memnun kalmadım. Ki çok zor bir ihtimal arkadaşlar. Ben bugüne kadar kullandığım hemen her ürününden inanılmaz memnun kaldım. Memnun kalmadınız. Faturanızı kaybetmemeniz durumunda alışveriş yaptığınız istisnasız her ürünü iade edebiliyorsunuz ve paranızı geri alabiliyorsunuz. Dolayısıyla kaybetme şansınız yok. Günümüzde baktığınızda hangi market, hangi alışveriş merkezi ya da online sistem böyle bir garanti verebilir? İşte bu aslında ne kadar başarılı ve ürününe ne kadar güvendiğinin ispatıdır. Beni en çok etkileyen taraflardan biri de buydu. Şimdi siz ürünü kullandınız ve çok memnun kaldınız. Memnun kaldığınız zaman bunu sevdiğiniz, yakın gördüğünüz eşiniz, dostunuz, akrabalarınız, arkadaşlarınız bunlarla paylaşmak ve onların da bu güzel fırsattan faydalanmasını isteyebilirsiniz. Bunun için en kritik konu isim listesi.
İsim listesi hazırlıyoruz arkadaşlar. Fakat bu isim listesi, eğer ki siz iş kurmak istiyorsanız tabii ki bu sistemi dinlemenizi özellikle rica ediyorum. İsim listesini hazırladınız. Burada lütfen ön yargılı olmayın. Yani bu arkadaşımın çok tarzı değil böyle bir iş yapmak. Yok bu yapamaz. Bunun yapısı mizacı uygun değil. Arkadaşlar inanılmaz şaşırtıcı durumlar olabiliyor. O nedenle lütfen ama lütfen burada isim listesini hazırlarken sizden ricam hiç kendinize ön yargı koymadan sınırsızca hazırlayın. Bütün fihristinizi önünüze koyun. Şimdi en kritik konumuz davet. Davet, sonra planı anlatma, plan sonrası da takip arkadaşlar. Davet nasıl edilir? Bununla ilgili bizler sizlere son derece yardımcı olabileceğimiz dokümanlarımız var. Çok kısa bir metnimiz var. Bunu isterseniz telefonla arayarak davet edebilirsiniz ya da WhatsApp üzerinden paylaşabilirsiniz. Sadece sizin 5 dakikanızı alacak. Planı anlatmak da son derece kolay. Bir 5 dakika. Bir de o sürecin takibi 5 dakika olacak. Şimdi burada bizim için en kritik konulardan bir diğeri de toplantılarımız. Toplantılarımız aslında bizim ilham kaynaklarımız. Normal şartlarda, şu an tabii ki Zoom üzerinden yapıyoruz bu toplantılarımızı ama genelde otellerde, güzel tatil beldelerinde yapıyoruz büyük toplantılarımızı. O toplantılarda aslında sistemin ne kadar büyük, ne kadar doğru, ne kadar 21. yüzyıl işi olduğunu net şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. O nedenle toplantıları lütfen kaçırmayın. Şu anda Zoom üzerinden yapıyoruz bütün toplantılarımızı. Bu toplantılarımızı kaçırmamanızı önemli rica ediyorum. Sonra CD dinliyoruz ve kitap okuyoruz. 10 sayfa sadece. Sadece 10 sayfa bile yeterli. Bir tane de CD dinliyoruz. Arkadaşlar bu CD'ler toplantılardaki gerek yerel gerekse global liderlerimizin ses kayıtlarını içeren daha çok motivasyon ağırlıklı ve sistemi en hızlı nasıl başarabiliriz, bu sistemle başarı basamaklarını en hızlı nasıl çıkabiliriz, bunun anlatıldığı CD'lerden bahsediyoruz. Ve 10 sayfada kitap okuyoruz. Bu döngü bizim olmazsa olmazımız. Çok zor mu? Değil. Yani ben de o kadar hengamemin arasında bu işi vakit ayırabiliyorum. Çünkü ben hem kendim için hem çocuğum için kalıcı gelirler istiyorum.
Şimdi bunlar hiçbirinin eksik olmaması gerekiyor bu sistemin doğru şekilde ilerleyebilmesi için. Bu durumda şimdi siz sistemin neresinde görüyorsunuz? Sadece alışveriş mi yapmak istiyorsunuz? Yoksa benim gibi gerçekten kendi işinizin yanında yeni bir iş alanı mı yaratmak istiyorsunuz? 21. yüzyıl mesleği olarak bunu bu şekilde görebiliyor musunuz? Aslında bu bir karardır ama verdiğimiz kararlar bazen hayatımızı gerçekten derinlemesine etkileyebilir. Şunun olmasını istemiyorum. Tren giderken arkadan el sallayanlardan olun istemem. O nedenle lütfen şu an bu işin ne kadar ciddi olduğunu fark edelim. Zoom üzerinden bu işin ne kadar kolay olduğunun da artık hepimiz farkındayız. Öncelikle ne kadar hayalleriniz var? Hayalleriniz ne kadar büyük? O hayallere ulaşmak için hedefleriniz ne kadar gerçekçi? Ve o hedeflerinizden sonra aldığınız aksiyonlar nasıl? Bütün bunları lütfen bir kafanızda tekrardan geçirmenizi istiyorum. Umarım keyifli bir vakit geçirmişizdir. Biraz eğlenceli bir sunum hazırlamaya çalışıyorum her sefer. Umarım verimli olmuştur. Sevgiyle kalın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Tuğba'cığım, çok teşekkür ediyoruz. Son derece akıcı ve çok keyifli bir toplantı, iş planı gösterdin bizlere. Şimdi de bahsettiğin gibi işimizin en büyük sırrı ürünler aslında. Çok kısacık ürünlerle ilgili kimyager arkadaşımız Tevfik Oruçoğlu ve eşi tekstilden Sevil Oruçoğlu'dan minnacık işlerle ilgili, ürünlerimizle ilgili bir bilgi ve bu işin için yapıyorlar. Bize birkaç cümleyle bahsedecekler. Selam arkadaşlar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar herkese.
Herkese iyi akşamlar. Size aslında tatilden merhaba demek istiyoruz. Biz şu anda ailecek tatildeyiz. Çünkü oğlumuz üniversite sınavını atlattı. Dolayısıyla hem biz hem oğlumuz hem de çocuklarımız bu stresten birazcık böyle hava alabilmek için bir haftalık bir tatil yapalım dedik. Ve bize de bu fırsatı verdiğin için sevgili sponsorum Şükran Hanım çok teşekkür ederiz. Çünkü bu işin yeniden her yerden yapıldığını kanıtlayabiliyoruz bugün. Biz size Milas Bodrum'dan sesleniyoruz arkadaşlar. Hava bugün çok güzeldi. 38 derece yandık. Biraz fazla gezdik. Zor attık kendimizi otele. Küçük bir temiz bir butik oteldeyiz. Tanıdığım bir yer ve çok emniyetli gidiyor. Ve bu arada da ben kendimi tekrar tanıtayım yeni arkadaşlar için. Tevfik Oruçoğlu, tekstil ve kimya mühendisliği eğitimi aldım. Eşim Sevil Oruçoğlu, o da tekstilci.
Ve ikimiz de kızımızla birlikte gerçekten coşkuyla bu işi yapmaya çalışıyoruz ve yapıyoruz da. Şimdi bugün sizlere tatile giderken yanımıza alabildiğimiz kadarıyla ürünlerden bahsetmek istiyoruz ve tanıtmak istiyoruz. Biz bile şaşırdık aslında biz kaç tane ürün almışız yanımıza diye. İnanın bana masanın üzerine koyduğumuzda farkına vardık. Bu kadar çok ürünü tatile giderken alabilmişiz diye. Ve şimdi kameramı tersine çeviriyorum. Evet, şimdi burada en önemli bu dönemde gerçekten önemli arz ettiğim ve önemli üzerinde durduğum NutriWay grubu.
Beslenme.
Beslenme destek grubu. Burada bakın omega 3, vitamin C, bilberry, karoten. Burada ise baktığımız zaman ailece kullandığımız ürünler. Burada da bu kadar çok vitamin var. Zinc olmazsa olmasımız aslında bu dönemde. Protein barlarımız da aldık. Ve tabii ki yolda içebileceğimiz e-Spring suyumuzu da almıştık. Şimdi bunlar bugün tatile giderken örneğin burada birçok ürün görüyorsunuz. Şimdi herkes şaşıracak. Allah Allah, nasıl acaba bu kadar çok ürün alabildiniz diye yanınıza. Alınabiliyormuş arkadaşlar. Şimdi eşimin kullandığı ürünleri geçmek istiyorum. Bunu da eşime bırakıyorum.
Evet, evet. Şimdi cilt bakımı olmadan olmaz tabii ki bayanlar için. Özellikle yaz aylarında sıcakta güneşten cildimiz tabii ki çok hasar görüyor. O nedenle iyi bir cilt bakımı çok önemli. İşte yıkama jelimiz, toniğimiz, vazgeçilmezimiz bizim Supremelix göz kremim ve nemlendiricim. Gece kremim ve serumum var burada görüyorsunuz. Parfüm Flora Chic. Çok şık değil mi? Olmadan olmaz. Bu saç grubuna ait. Şu tarafa koyalım. Tabii ki güzel olmak istiyoruz. Eyelinersız çıkmam abi. <laughs> Burada ne var? Rimelim var, göz kalemim var. Bu muhteşem Artistry Studio'nun allık ve göz paleti.
Sonra ne var? Ben biraz dudak meraklısıyım. Yani dudaklarımı renklendirmeyi çok severim. O nedenle bu kadar çeşit var burada. Yaz aylarında 50 koruma faktörü CC kremimiz var. Yok, bu da Essentials'ın koruma, güneş koruması. Bunu renksiz olduğu için erkekler de kullanabiliyor. Burada ise sivilcelere karşı şeyimiz var, ürünümüz var. İşte ağız bakım tabii ki muhakkak olması gerekiyor. Bu niye var diye soracaksınız. Bunu ben kullanıyorum. Bu çocuk diş fırçası aslında. Bunun şeyleri daha yumuşak olduğu için fırçası o nedenle ben kullanıyorum. Çünkü çok hassas benim dişlerim ve diş etim. Bununla o diş ipi olmadan asla çıkmıyorum. Her zaman çantamda. Çünkü yani ne yesem dişlerimin arasına girebiliyor. Onun için yani muhakkak her çantada olması gerekiyor. Seyahat dişi, diş macunu. Bu da ağız spreyimiz olmazsa olmaz. Mesela bir şeyler, sarımsaklı bir şeyler yemiş olabilirsiniz vesaire vesaire. Yani pandemi döneminde olduğumuz için biz sıvı el sabunumuzu da aldık. Ne aldık başka? Vücut losyonumuzu aldık. Duş jelimizi aldık. Tabii ki onu her zaman alıyoruz. Eşimin kullandığı koltuk altı spreyi. Ben rolonu tercih ediyorum. Şampuanlarımız burada. Eşimin kullandığı gri şampuan saç dökülmesine karşı. Benim renkli boyalı saçlar için şampuanım ve saç kremim. Ayrıca maskem var, saç maskesi. Yani bunların hepsini kullanmışım, almışım yani. Ve bu da yıkamadan sonra saçlarımın ucuna sürdüğüm bir ürün. Muhteşem güzel. Ve eşimin HIM ürünleri.
Yani arkadaşlar görüyorsunuz, bakın bayanlar ne kadar çok ürün alıyor yanına. Görüyorsunuz bakın. Şimdi bayanların bu ürünleri kullanmasının avantajı şurada. Bunu kullan, sabah sür, akşam sil. Akşam tekrar kullan. Şimdi ben ise burada bakın Him serisi çantamla birlikte işte parfümüm, rolonum ve günlük yüz yıkama jeli. İnanılmaz güzel bir ürün. Hakikaten bunu ben çıktığından beri kullanmaya veya tanıtıldığından anladığımdan beri kullanmaya çalışıyorum. Tabii bu dönemde, daha doğrusu şu mendil benim çantamdan da hiçbir zaman eksik olmaz. Çünkü Yani pandemi öncesi bu virüs daha çıkmadan da ben her tarafa gittiğimde bu mendille masamı veya oturacağım yerleri silerdim. Hala da aynı şekilde devam ediyorum. Çünkü hakikaten iyi de bir dezenfektan oluyor. Bu arada ben kendime seyahat için, daha doğrusu bu da sürekli benim arabamda mevcuttur. Yani mavi lok, yani cam lok sulandırılmış şekilde arabamda durur. Fakat bu çok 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 önemli bir dezenfektandır. Bugün örneğin otele girdiğimizde çok temiz bir otel ve hijyenik çok dikkat etmelerine rağmen biz yeniden bu üründen bütün her tarafı spreyledik. İnanın bana süper bir ürün paleti ve 60 tane ürün kullanıyoruz şu anda biz otelde. Buna biz de şaşırdık. Bir araya toplayınca hakikaten 60 tane ürün var mı burada diye saydık.
Evet.
Demek ki 60 tane üründen de seyahate çıkabiliyormuşsunuz.
Evet ve bazı arkadaşlar, yeni dahil olan arkadaşlar özellikle, ha ben ne alacağımı bilemiyorum. İşte lok aldım, bilmem bulaşık deterjanı aldım, o kadar. Ama gördüğünüz gibi o kadar çok ürün var ki inanılmaz. Ve eğer siz bu işe dahil olduysanız, eğer primlerinizi <laughs> Amway'den almayı planlıyorsanız o zaman yani.
Sadakat çok önemli.
Aynen.
Sadakat çok önemli.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Tuğba Hanım'a da ağzına sağlık diyoruz. Çok güzel anlattı. Çok teşekkürler.
Şükran Hanım, söz sizde.
Şükran Hanım, söz sizde.
Ben de size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Nerede olursanız olun, işte işimizin hızlıca büyümesinin ana sebeplerinden birisi her yerde yapabiliyoruz. İnternetin bağlandığı her yer bizim ofisimiz oluyor. Biz çok teşekkür ediyoruz. İyi tatiller diliyoruz. Şimdi arkadaşlar çok şanslıyız bu akşam. Tuğba Hanım biraz önce iş planımızı anlatırken şöyle demişti. Eğer 6 arkadaşınıza bu işi kalıcı gelirler elde edecek şekilde oluşturursanız hepsinizi kendi seviyenize çekersiniz, size elmas adı veriyorlar ve 50 bin lira civarında gelir elde ediyorlar demişti. İşte sevgili Serdar Öcal bizlere bu iş fırsatını gösteren, önümüzü açan arkadaşımız, sevgili elmasımız Serdar Öcal'dan da kısaca birkaç cümle rica edebilir miyiz? Serdar Bey, bu akşam bize katıldığınız için öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, çok teşekkürler. Yaklaşık birkaç saat öncesinde ben de 3 gündür mahsur kaldığım yerden geldim. Bu mahsur kalmayı özellikle kendim seçmiştim. Hemen size paylaşıyorum. Burası bir köyün çok uzaklarında, yerinde hiçbir yerleşimin olmadığı bir arkadaşımın hayalinin gerçekleşmesini kutladık. Bu gördüğünüz evi kendi hayali olarak bir yılda kendisi inşa etti. İnanılmayacağınız kadar müthiş bir Altyapılı 10 metrekare. Birinci kısım tamamen mutfak ve mutfak böyle İtalyan tarzı falan. Ve biz burada 3 gün beraberdik ama bu sırada ben burada çalışabilme şansım oldu. Kısacası şunu demek istiyorum. Artık dünya bambaşka bir yapıya geçiyor ve bize söylenen şey şuydu. Dediler ki şayet belli bir hayalin varsa ve bu hayalin için bir miktar kendini odaklayabilir ve günde 2 akıllı saat verirsen elde edeceğin, daha doğrusu yazacağın her türlü veyahut istediğin her türlü hayaline kavuşabilirsin. Ben bir mühendis olarak baktım ki bu çok aklı başında bir teklif değil. Çünkü çok çalışmak gerektiğini düşünüyordum hayatımda ki bu işte de çalışmanız gerekiyor mutlaka. Ancak şunu söyleyenlerin hepsini yaptık. Dedik ki madem bunu söyleyen insanlar aklı başında insanlar, biraz önce gördüğünüz gibi Tuğba Hanım gibi ki kaldı ki şu anda buraya gelen birisi daha var, bir hayalimiz daha var. Bakın kim geldi şuraya, Duman burada şu anda. Ve biz gerekenleri yaptıktan sonra yaklaşık 1-1,5 sene içerisinde öncesinde ben sonra eşim özgürleştik. Bu işin verdiği 3 tane zenginliği hayatımıza geçirdiğimizde biz bile şaşırdık. Bunlardan bir tanesi para ve zaman özgürlüğü. Bu tabii ki hepimizin istediği bir şeydi ilk başlarda. Ancak sonra bir şey fark ettik ki yalnızca da bu değilmiş istediğimiz şeyler. Bunların içerisinde mesela koşullar ne olursa olsun mutlu ve huzurlu olabilmek. Bu projenin verdiği eğitimler bizi geçmişin ve geleceğin pişmanlık ve kaygılarından adım adım kurtarmaya başladı. Bu konuda öğrenciliğimiz devam edecek. Çok daha uzun bir süre belki. Ancak bir şey vardı ki bunu hiç ama hiç bilmiyorduk. Buna bir şey bile vermiyorduk, şans bile vermiyorduk. Bu proje sayesinde o kadar yer gezdik ki bunlardan Karayipler'den tutun Hawaii'ye kadar, Amerika'ya belki 5 kere, Avustralya'ya 3 kere. Yani normal şartlarda gidemeyeceğimiz, gitmeyeceğimiz değil, gidemeyeceğimiz yerlere dünya seyahati için bilet, kapı açık bilet verilmek şartıyla dahil elmas olduktan sonra bunları elde etmeye başladık. Kısacası bu proje sayesinde dünyada birçok ülkede çok dostumuz oldu. Öyle sıradan dostlar değil, evlerinde kalabileceğimiz kadar yakın dostlarımız oldu. Bu proje ortalama insan yetenekleriyle insanlara dünya vatandaşlığının kapısını açabiliyor. Bu size çok iddialı gözükebilir. Bununla ilgili yarın akşam yine saat 9'da çok başarılı, yine aynı şekilde elmas olmuş ve bu iş sayesinde çok büyük başarılar elde etmiş bir iş kadını dinleyeceksiniz. Kendisi Emine Nutki. Mutlaka yine saat 9'da o toplantıya katılın. Farklı bir sunum olacak. Ve de biraz daha araştırmaya başlayın. Sizi buraya davet eden arkadaşlarınızdan biraz daha fazla bilgi alın ve arkasından da bu proje içerisinde hayallerinizi gerçekleştirin. 3 ay geçti, yavaş yavaş normalleşme başlıyor. Ancak dikkatli olmak şartıyla da harekete geçin ve de insanların hayatlarına dokunmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu aynı zamanda sizin hayatınıza dokunacak. Hepinize sağlıklı, mutlu ve refahlı bir hayat diliyorum. Hoşça kalın. Teşekkür ederim Tuğba Hanım. Hem Tuğba Hanım size teşekkür ederim. Hem de aynı zamanda Şükran Hanım ve Şencan Bey. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bu akşam bizlere katıldığınız için, bu vizyonu verdiğiniz için Serdar Bey. Serdar Bey'in bahsetmiş olduğu seyahatlerden 8-9 tanesine bizler de katıldık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben biliyorsunuz turizmci olaraktan öyle seyahatler var ki 7 yıldızlı seyahatler ve cebinizden hiç 5 kuruş bile para harcamıyorsunuz. Tabii bununla birlikte çok güzel dostluklar oluşturuyorsunuz. Burada birçok arkadaşımı ben tanımıyordum. Hani benim çevrem yok diye hiç düşünüyorsanız açıkçası ben bütün çalışma arkadaşlarımı işin içerisinde buldum. Aynı zamanda çok güzel çevre yapan da bir iş. Burada en önemli, en kıymetli, en değerli şey birbirine güvenen, birbirine inanan insanlarla birlikte yürümek. Bu akşam bahsettiğim gibi yarım saatimizi doldurduk. Çok dolu dolu bir program oldu. Katılan tüm arkadaşlarıma çok ama çok teşekkür ediyorum verdikleri emeklerinden dolayı. Yarın akşam saat 9'da daha profesyonel bir ortam olacak. Daha farklı bu işi başaran insanlarla tanışmış olacaksınız. Yarın akşam tekrar görüşmek üzere diliyorum. Hepinize İstanbul'dan sevgiler gönderiyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın.